Aşağıda süt üretimi yapılan bir çiftlikte biri 1,5 litrelik, diğeri 2,5 litrelik şişeler içerisinde satılan sütlerin satış fiyatları gösterilmiştir. Bu çiftlikte gün sonunda 1,5 litrelik ve 2,5 litrelik şişelere doldurulan süt miktarları eşittir. Bir günde üretilen sütlerin tamamının satışından elde edilen gelirin 1000 TL'den az olduğu bilindiğine göre bu satışlardan en fazla kaç TL gelir elde edilmiştir? Burada öncelikle bizlere iki farklı miktarda süt şişeleri verilmiş. Bu süt şişelerinin en küçük kaç litrede eşitlendiğini bulmamız lazım. 2,5 litre için düşünecek olursak 2,5'un katlarını yazalım. 2,5, 5, 7,5, 10 litre şeklinde devam etmektedir. 1,5 litre içinde yazmak gerekirse 1,5, 3, 4,5, 6, 7,5, 9 litre şeklinde devam etmektedir. Buradan arkadaşlar gördüğümüz üzere 2,5 ve 1,5 litrelerin ortak olarak 7,5 litrede eşitlendiğini görüyoruz. O halde 7,5 litreyi elde etmek için 3 tane 2,5 litre ve 5 tane de 1,5 litrelik şişelere ihtiyacımız vardır. O halde 7,5 litreyi 2,5 litrelik şişelerden 3 şişede elde ettiğimiz için buradan ücretini hesaplayalım. Bir şişe 10 TL'ymiş. Buradan 2,5 litre için 30 TL. 1,5 litrelik 5 şişeye ihtiyacımız olduğu için 7 çarpı 5'ten de bu şişenin ücretini hesaplayalım. 35 TL'dir. Bunları topladığımızda arkadaşlar, çünkü bu şişelere doldurulan süt miktarlarının eşit olduğu söylenmiş ve daha sonrasında da geliri bulacağız. Burada gelir şimdi en küçük ortak katta 65 TL olarak hesaplamış olduk. Bizim 1000 TL'den küçük 65 sayısının en fazlayı sordukları için en büyük katını bulmamız gerekiyor. O da arkadaşlar nedir? 65'in 15. katı, yani 975 elde ederiz. Bu da 1000 TL'den az fakat elde edilebilecek en fazla gelir olmuş olur. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir diyebiliriz.